Başlığı ne olacak? YouTube ve tarımcılık mı ne?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Gelin oluyorlar ya.
Öyle gelin mi alınır amına koyayım gündüz bak ya.
Abi içeri geçsenize, geç geç.
Ne oldu?
Geç içeri, geç içeri.
Ne oldu oğlum?
İçeri geç içeri. İçeri geç, seri geç. Çok seri geçmen lazım. Geç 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 geç, yatağın oraya yat.
Yat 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 yat.
Abi sen misin? Hayır hayır. İyisin değil mi?
Tamam, herkes iyi.
Kalkma. Ananı sikeyim. Kalkma. Kalkma.
Vallahi tanımıyorum ya. Emre!
Merhaba arkadaşlar. Kız arkadaşım bir filmde oynamış ve bana bile söylemedi. Sanırım sürpriz yapacaktı. Ama arkadaşlarım bana linkini yollamışlar. Çok heyecanlıyım. Hadi izleyelim.
Naughty America.
Arif Işık, Halı, Kilim Travel.
Sen gittin gideli çok şey değişti. İyiyiz ama.
Enes falan ne yapıyor?
Sağ olsun senin yokluğunda çok yardımcı oldu. Evde erzak bittiğinde geliyor arada öyle.
Enes Batur'un karısı oldum diyorsun yani artık.
Ya öyle değil de.
Sen Enes Batur'un kız arkadaşısın yani artık. Bence kıvırmadan anlat bana. Ben içerideyim diye beni üzücü bir şekilde konuşma. Annem İngilizlerle tanıştı derken... <laughs> Bak sus oğlum sus. Vallahi dur. Ben kendime ilk defa açıklama şansı buluyorum.
Tamam.
Bilsin.
Elimizi sıkamayan canımızı sıkacakmış. iPhone 11 Pro Max çıktı.
Hayır, bizi Apple
Dalgalı
Sosyal medyada bu zamana kadar...
Kokoreç getir bana.
Bana dedim PlayStation ve televizyonu ver. Babam dedi ki ben de PlayStation. Bak dedim. <laughs> Ölmüşlerine küfür ettirme. PlayStation benim hakkım.
Bir ulan besle bakayım.
Ulan biz.
Ananı s**eyim, Zlata bu. Zlata bu. Zlata bu. Zlata bu. Sen yine mi geldin buraya? İlik. Ha?
İlik.
İlik yine mi geldin?
Yine mi geldin?
Niye geldin bir daha? <laughs> Ömrümü al ömrüne koyayım ya.
Tamam.
Tamam diyor, gacıya bak ya.
Tamam.
Ama Sen penis odaklandın.
Pesine, pesine aşık oldum birisine.
Aşık oldum penisine. Rastlamak çok zor şeydir böylesine.
Öylesine.
Gel buraya. Abi Ertan'ın da taze geldi.
Of bakayım. Vallahi o ha. Kokusundan tanırım.
Ne olur bir tadına bak derim.
Oh, iyi iyi daşmış. Bilal hazır ol. Ertan'ın daş geliyor.
Efendim Ertan. Ya saçmalama, ne da geçmesi.
Hadi taş, kağıt makas hadi. 3, 2, 1.
Hadi başla.
Sen ne dileyli mi geliyorsun? Ben buradayım, daha birinci tura atmamış. Burada böyle böyle böyle. <laughs> Explore'la mı oynuyorsun? Davut abi değil.
Gün çok önemli ama bak orada hepsini bir kenara at.
Lan ne diyorsun?
Gün var ya, o onu tamamlayıcı işte.
Nazi.
Hani vardır ya seni.
Sen müzikalde var mıydın?
Evet.
Sen var mıydın? Ha vardın. Adın neydi? Müzik Ali.
Ya iğrenç bir herifsin sen ya.
3, 2, 1, oyun.
Mahmut! <laughs>
Sus lan, işimizi yapalım. Sus.
Sen çok komik bir çocuksun. <laughs> Sana gülüyorum ha. <laughs>
Sus lan, sus.
3, 2, 1, oyun.
Ama bana vay dendi. Mahmut vay dendi.
Mahmut!
Mahmut vay dendi. Ama <laughs> bana vay dendi. Mahmut saçında gene var. Topla topla gene var.
Evet.
Ne diyorsun bu şiirle ilgili? Oğlum ben ne kadar menfaatçiymişim ya. Ben annemle babam boşanma davasını ilk öğrendiğimde babama şey demişim. Annem PlayStation'da götürecek mi? Hiç.
<laughs> Yani <laughs> annem gidecek mi falan yok.
Annem babam boşanıyor muymuş falan filan. Ama çok büyük travma ya. Yani mesela şey, mesela annemle babam boşandığında
Annem PlayStation'ı götürdü mü peki?
götürmedi. Babam hacizledi çünkü. <laughs> Annem perde, çamaşır makinesi.
Götürse menü İngilizceye dönüşecekti.
Ya seni koyayım ben ya. Hakikaten ya annemle babamın boşandığı zamanı hatırlıyorum. Çok enteresandı ya. Annem ayrı yere gitmişti. Ben ayrı yere gitmiştim.
Bu şey anısını da anlatsana sen. Koştura koştura İzmit'te demir parmaklıkların ardında Thomas Wayne'e bağırıyorsun.
Ya.
Benim babam sen misin? Ben böyle bir mektup okudum.
Yıllar sonra babanın şu anki baban olmadığını öğrenirsen nasıl bir tepki verirsin?
Sen ne yapmıştın?
Ben hiçbir şey yapmamıştım çünkü benim babam, o adam benim babam. Bir gün yüzü görmemiş, o adam benim babam hey. Bu herifin böyle İngiliz baba falan filan hikayesi komple yalan. Bu herif kendini yer arıyor sadece. Derken, aha İngiliz baba. Bak, sana şimdi çok enteresan bir şey göstereceğim. Aa bak. Roger Waters konseri demiştik. Arada kaynayan konsere bak. Dark Side of the Moon. Eski yazdığım not defteri.
Yapayım mı?
Biz her dakika sokaktayız amına koyayım. Amilere selam, çalışmaya devam. Seni çok seviyorum.
Hoşlanıyorsun değil mi?
Çok komik abi ya. Mesut zaten eskiden de oyuncuymuş. Çok komik abi ya.
Burada diyoruz.
Sulan be! Çok komik abi ya. Ali Biçim eskiden zaten şov vermiş. Çok komik.
Sen yine var ya. <laughs> Gün öterler. Sevda yüklü trenler.
Sevda yüklü trenler.
Boş raylarda gezerler.
Boş raylarda ilerler.
Gidenleri üzerler.
Sevenleri üzerler. Hep o yolda ilerler. Ulan Besmer, ulan Besmer.
Sus ulan biz! Aca! Sus ulan be! Yav! Ya defol git ya. Defol git. Senin canlandıracağın sahnenin içine tükür. Kolumu emdi herif ya. Kolumu emdi herif ya. Sen nereyi çekiyorsun ya? Bu adam nereyi çekiyor ya? Biz ne yapıyoruz şu an ya? Sen niye oğlum kolumu emiyorsun ya? Manyak mısın sen ya?
Gel hadi tamam. Bu herif vampir değilse beni... Bak bütün aboneler beni...
Ya. Bak sıçtım ağzına şimdi senin. O Brazzers'taki kel adam lan.
O var ya, o emek hırsızı, o şey götünü yerden kaldıramıyor, biliyor musun?
Ağladım, tamam. Oğlum niye o kadar vurdun lan? Kulağım çınladı.
Ne dedi biliyor musun? 6 yaşındayım. Tekrarlıyorum.
40 gün gezersin dağda, bir gün rastlarsın kurda.
Şimdi pedagoglardan yardım istiyorum. Beni babamdan alın. Bak 20 yaşındayım ama buna rağmen çağrı yolluyorum size. 6 yaşındaki bir çocuğa böyle bir felsefeyle yaklaşılır mı?
Bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey.
Baba ben burama Ramiz Karaeski de yazdırabilirdim.
Sen Baba.
Sonrasında da şöyle bir şey dedi bana.
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın? Amına koydum.
Ben böyle bir evde Ramazan geçirdim. Böyle bir evde büyüdüm. Benim anılarım, hatıralarım bu yönde.
Neredesin? Kim var yanında? Dur bir dakika dur. Lan piç. Gel gel. 10 lira ver. Dua Lipa mı be? Billie Eilish mi be? James Corden mı be? Jimmy Kimmel mı be?
Ama yeter, yapabildiğim bu kadar.
Rıdvan abiciğim, bu içerikler bize ait. Bak kültür sanatlar, vıjlar falan filan. Şimdi bu videoyu açtığında şununla karşılaşacaksın. Biz senin evine pazartesi günü haciz göndereceğiz. Şimdi bir güleriz, iki güleriz. Biz de çok sıkıntıdayız. En azından bizden yazılı bir izin alabilir miyiz? Senin yaptığın hakkaniyetsizlik, senin yaptığın küstahlık. Biz sana abi de. Bir video geliyor bize. Linki de nedense hiçbir şekilde ulaşılamıyor. Bir video geliyor ve videoyu açtığımızda kültür sanatla ilgili bir içerik görüyoruz. Bu videoda analiz ettik ki Ali Biçim ve Mesut Can Tomay kardeşlerimizden böyle bir izin alarak bunu yapıyoruz'a dair bir şey de söylemiyor. Rıdvan abicim bak eğri oturalım, doğru konuşalım. Biz seni çok seviyoruz.
Bu arada şeyi gördün mü? Sigmund Freud Atakan.
Baba ben yani bilmiyorum ya.
D&R'da bir rafta bulmuş bir adam. Çıkarmış. Sonra düğmesine basıyor. Atakan bir şeyler söylemek ister misin diyor. Atakan biraz konuşuyor ve şu an ülkemizin yeni düşünürü Atakan geçen annesine ibretlik bir ayar veriyor.
Atakan'ın annesine yol verdiği bir sahne var.
Annesi kameralar karşısında Atakan babanın galiba konuşmasını bölüyor falan. Atakan baba şey yapıyor. Seni şöyle kenara alalım.
O nasıl bir şey ya? Atakan'a bir şey armağan etmek istiyorum. Yıllar evvel babama yazdığım bir şiir buldum. İnsanların annesine ve babasına bakış açısını bu şiirden anlayabilirsiniz. Sikerim yedi ceddine. Şiirimin adı Baba. Gülme amına koyayım ya.
Çok yaratıcı. Başlık bulma konusunda gerçekten bir dünya markası.
Babam babam canım babam. Seni ben çok seviyorum. Her dediğimi yapıyorsun. Babam babam canım babam. Seni ben çok seviyorum. Senin o güzel yanakların tombiş tombiş babacığım. Babam babam canım babam. Annem iyileşince bana ne alacağını biliyorsun. Babam babam canım babam. Annem iyileşince ne kadar mutlu olacağız. Babam babam canım babam. Ne gülüyorsun amına koyayım?
Annen o İngiliz anemisi mi olmuştu?
İngiliz hanımına yazıyorum çünkü değil mi bunu ben? My father, dear father. I love you very much. My father, dear father, I love you very much.
If you will fuck my mommy again, I will fuck you.
I love your smile.
I will fuck you.
I love your life.
You know what I'm saying? Bilmiyorum ki.
Niye rastgele düğünlere mi gidiyordunuz Kars'ta?
Ya 6 yaşındayım. Anamla babam düğüne gidiyoruz. Gel dedi gittim. Ne diyeceğim ya? Gidin ben evde kalıp Çehov okuyacağım.
Aa, okuyamazsın ki mal, okuma yazman senin 8'den sonra açıldı.
Bu arada ben 6 yaşında okuma yazmayı öğrendim. Babaannemin dikiş kutusunu karıştırırken. İlk söylediğim, okuduğum kelime ne biliyor musunuz? Kale. Anahtarın üstüne okumuştum. Evet.
Küfür etme belanı s**eyim ama ha.
Dur vallahi etmiyorum.
Sahne önü ayakta bırak. Madonna'ya gittin mi? Madonna'yı dinledin mi? Ertan sen?
Madonna'yı tanıyor musun?
Madonna diye biri duydun mu a**ına koyayım?
Bu arada Madonna da ağır bir...
Ağır bir var.
Ya Allah Allah.
Bak ağzına sıçayım seni. Ama bu arada hakikaten Madonna'da da ağır bir var abi, ne yapayım yani? Madonna'yı canlı dinlemiş. Ne olaydı ya? O Like a Prayer falan şey gibi be. Şu Stevie Wonder.
Bu ne?
Stevie Wonder. I just called to say I love you. I just called to say how much I care.
Narnia günlükleri gibi şey.
Onları okuma daha dur oğlum ya. Ne Narnia günlükleri amına koyayım ya.
Sucu Bey.
İlhan İrem. Ben İlhan İrem Yalın konserlerine geçmişte niye tek başıma gitmişim ya?
Çok yalnız bir adammışsın.
Ben çok yalnızmışım ya. 25 Ağustos 2007, 13 sene geçmiş arkadaşlar ya.
İlk kaç yaşında kız arkadaşın oldu?
Güzel soru sordun. Ortaokulda oldu. Lisede oldu. Ha, sonra bir dönem ara verdim.
Niye gay mi oldun o sırada?
Yo.
Sonra